Değerli arkadaşlar merhabalar. Temettü skorları video serisiyle karşınızdayım. Ekim ayında ilk üç sırada değişiklik oldu. Ereğli ikinci sıradan birinci sıraya, Aksigorta dörtten ikiye, e, İş Yatırım ise beşinci sıradan üçüncü sıraya yükseldi. Şirketleri bir bir yakından inceleyelim. Ereğli önemli bir yabancı girişi var. yüz yetmiş sekiz milyona ulaşmış durumda güçlü majör fonlarda. elli dört milyonluk bir ilave eklenme var. Bu nokta oldukça önemli. E, yabancı fonlarından güçlü miktarda bir puan aldı şirket. Ayrıca şirketin son yıl temettü verimi de dokuz virgül kırk beş, geçmişte de sekiz virgül yedi ile zaten güçlü bir temettü verimliliği vardı şirketin. Şu anki piyasa defter ortalaması bir yirmi yedi, geçmişinde ise beş yıllık ortalamada bir otuz iki. Buradan dahi biraz puan alıyor şirket. E, F K'sı yedi, buradan da güzel bir on bandı içerisinde olmasından dolayı puanını alıyor. E, gayet güzel. Bu sayede de otuz yedi puan ile birinci sırada, hatta böyle fark açarak birinci sırada yer aldı. Ereğli, Ereğli'ye şöyle biraz daha yakından bakalım. Ereğli'nin şu anki piyasa defter ortalamasıyla e, sektörel rekabette de yine, e, yine burada görüyoruz. Koza'yı bir nokta üç, İskenderun Demir bir nokta üç, sonra Kardemirler bir nokta dört olarak gidiyor ki e, gayet güzel piyasa defter ortalaması, rekabette de iyi seviyede. F K'sına şöyle baktığımızda şirketin daha iyi F K'lar görüyoruz. Kardemir'de dörtlerde, Koza'da beş nokta üç, e, Koza altında altı nokta üç, Çemtaş'ta altı nokta yedi, İskenderun Demir'de altı nokta sekiz, sonra Ereğli geliyor. Bu noktada F K'sı, e, daha, e, karlılığın bu şirketlerden fiyatına göre daha az geldiğini görmekteyiz. Hemen şöyle Ereğli'nin aktif karlılığındaki rekabete de baktığımızda e, ana metal, e, endeksinde de on beş virgül sıfır beşlik bir aktif karlılık varmış. Ereğli'de de on iki doksan iki, yani, yani sektörüne yakın aktif karlılık söz konusu. Brüt kar marjlarında ise gayet ciddi yüksek seviyede yüzde otuz altı, yani satışlardan daha iyi kar elde eden bir şirket Ereğli. Hemen şöyle tekniğine geçmek istiyorum. Öncelikle haftalık logaritmikteki kanalına bir bakalım. Yani birçok kez buralar dirençken bu bölgelerden direnç, destekler, destek, direnç seviyeleri. Yani kanal açısı bu şekilde ilerleyen bir şirket ki son kanal bandında ilk defa bu seviyelere çıkmış durumda. Bu bölgelerde bir zikzaklama, yani en azından kanalında bir on beş elli yedilere, bu seviyelere doğru bir aşağıya gidiş, daha sonrasında bir yukarı yönelim olma potansiyeli var. Piyasa defter ortalaması da şuralarda ki geçmişinde çok daha aşağı seviyeler olmuş ama son beş yıla göre fena bir seviye olmadığını belirtiyor. Şu bölgelerden de değerler geldiği için. E, şirketin Şu haliyle kanalının üst bandında bir aşağı doğru desteğe doğru ilerlediğini görmekteyiz. Şöyle hemen bakalım, şirketin öz sermayesindeki artışını görüyoruz. kırk beş milyarlara yükselmiş. FAVÖK son FAVÖK çok güzel gelmiş durumda. beş küsür milyarlık bir FAVÖK geldiğini bu noktada görmekteyiz. Şirketin borç bölü FAVÖK'ü sadece sıfır virgül dört ki bu noktada biz bu seviyeleri daha yukarıda, yani aşağı yukarı şöyle dört seviyelerine kadar bile isteyebiliyoruz. sıfır virgül dört oldukça düşük bir e, borçluluğun olduğunu da gösteriyor. Kurumsal e, yine değer, yani firma değeri bölü FAVÖK'te ise şirketin gayet güzel, yani bu dört on dört bandında isteriz bu değeri. E, bu da gayet güzel seviyelerde dört on dört bandına göre bakın dört virgül kırk sekiz ile en aşağı seviyelerde e, bir zigzag dönemi sürebilir. Şöyle günlükte de hemen bir bakalım şirkete. Burada da günlükteki sıkıntı bu işte. Bakın şu bölgeden hareketli ortalamanın altına atmış durumda. Bir seviye daha aşağıya gelmesi, bakın şuradaki bantana doğru bir ilerlemesi daha muhtemel görünüyor. Aşağı yukarı bu seviyelerde bir on beş liralar gibi e, görülüyor. Bu seviyelerden tekrar tepki vermesi e, kanalının e, reaksiyonuna göre daha uygun durmakta. Evet, devam edelim ikinci şirket ile. Hemen bakalım Aksigorta. Aksigorta'nın ikinci sırada yer almasındaki en büyük etken şirketin son yıl temettü verimliliği on iki virgül on dört ile en yüksek temettü verimliliği olan şirket. Ayrıca beş yıllık ortalaması ise yine dört virgül, özür dilerim yedi virgül on dört ile zaten güçlü seviyede görüyoruz. Yine şirketin öz sermaye karlılığı yüzde otuz beşlerdeki gayet güzel öz sermaye karlılığı geldi şirketten. beş yıllık piyasa defter ortalaması da iki virgül yirmi altı, şu anda da iki virgül yirmi bir ile yine güzel ortalamada bir piyasa defter ortalaması var şirketin. F K'sı da altı virgül yirmi beş, gayet güzel. Bu şirkette şu anda ikinci olmasını sağlattı. Yabancılarda da en azından eksiye bir gidiş yok. otuz dört virgül on beş puan ile ikinci sırada yer aldı. Hemen rekabetine baktığımız zaman daha iyi şirketler var mı? Var. Piyasa defter açısından bir nokta iki olan e, Anadolu Sigorta bir nokta iki, Türkiye Sigorta bir nokta beş olarak görüyoruz. Aksigorta daha yüksek bir piyasa defter ortalamasına sahip ama geçmiş rasyosunda da zaten piyasa defter ortalamaları daha yüksek bir şirketmiş. F K yönünden baktığımızda yine Türkiye Sigorta'nın beş olduğunu görüyoruz. Burada daha düşük. Yine Anadolu Sigorta'nın beş nokta yedi olduğunu görüyoruz. Aksigorta altı nokta iki. Bu iki şirketten daha e, düşük karlılık, fiyatına göre karlılığı var ama temettüyü vermesi çok daha güçlü bu şirketin. Bu yönden de önemli bir temettü şirketi durumunda. Hemen şöyle bakalım şirketin aktif karlılıklarına. Düşüş var. altı virgül otuz beşlere kadar düşmüş şu anda. Sigortanın sekiz virgül doksan sekiz aktif karlılığın olduğunu e, görüyoruz. Varlıklarına göre kazanç konusunda e, şirketin e, sigorta şirketlerine göre daha bir tık daha aşağıda durumda. Hemen şöyle bakalım e, Aksigorta'nın da kanal açısına. E, bulunduğu kanalda bakın aslında şu bölümde çok ağırlıklı çalışmış durumda. Üst kanala geçtiği bölümler biraz bölümde var. Şu anda bakın en alt kanal bölümünde, hatta şöyle hemen biraz yaklaşalım. E, bulutunun da buradan e, tam orta bölümlerinde E M A elli beşi de kırmış durumda. Şöyle ben şu e, bulutunun alt bölgelerinden bir tepki, yani kanalın da dip noktalarına yakın seviyelerden tepki bekliyorum. Şu bölümler tam aşağı yukarı uygun. Bir iğne atar belki devam eder. Bir destek bölümü olabilir şirket için. Yine şirketin şöyle borç bölü FAVÖ sadece sıfır virgül dört ki e, çok çok aşağı seviyelerde borçluluk yok denilecek seviyelerde olduğunu görüyoruz. Temettüleri hep böyle güçlü durumda, temettü verimliliği de. E, öz, şöyle de bakalım şirketin e, öz kaynaklarına şu anda yedi yüz altmış üç milyonlarda bir e, öz kaynağı var şirkette. Hemen günlükteki durumuna bir bakmak istiyorum. Günlükte şöyle aslında E M A yüz kırk dördün bulutunun altında, E M A elli beşinin de altında düşüş trendi devam etmekte şirketin. Buralarda yine zikzaklayabilir. Şöyle bakalım altı yetmişlere doğru tekrar daha aşağılarını beklemiyorum. Buralar çok güzel bir destek direnç seviyeleri durumunda. Buradan bir destek alıp yoluna devam edebilir. Bir süre ama bekletme potansiyeli var bu şirketin. Şu E M A yüz kırk dördün kırılması lazım. Günlükte şu anda rally vermiyor. E, ama daha dip seviyelerine yakın bir görüntüsü var gibi görünüyor. Tabii kişisel görüşüm, yatırım tavsiyesi kesinlikle hususlar değil arkadaşlar. Videoyu e, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bu hatırlatmayı da bir yapayım. Kanala abone olursanız da sevinirim. Şöyle evet, son olarak da iş yatırıma bakalım. İş yatırımdaki husus yine şirketin şöyle bakalım. Aslında geçmişte sekiz virgül kırk sekizlik bir temettü verimliliği var. Bu sene biraz daha az ama temettü verimliliği yine güçlü bir şirket. E, iş yatırım. Yabancı fonlarda da biraz olsun yine giriş var şirkete. F K'sı bakın çok düşük, üç virgül seksen sekiz, çok e, düşük, çok güzel kar getirmiş bir şirket. Zaten kasasını yüzde yetmiş büyütmüş bir şirket. Öz sermaye karlılığı yüzde yetmişlerde. Bu da bu yönüyle de şirketi öne çıkartıyor. Hatta zirve seviyesinden de yüzde altmış üç düşmüş olması da şirketi yine buradan güzel puan geliyor şirkete. Bu veriler ışığında da şirket otuz üç virgül seksen beş puan ile üçüncü sırada yer aldı. Hemen bakalım e, burada iş yatırıma. E, burada ünlü yatırımın bir nokta dokuz ondan daha iyi. Yine Euro yatırım bir nokta dokuz ile e, iş yatırım iki nokta ikisinden daha iyi piyasa defter ortalaması var. Ama yine e, fena sayılmayacak birçok şirkete göre çok daha iyi piyasa defter ortalaması var. F K'sına şöyle baktığımızda üç nokta dokuz ile en iyi F K'ya sahip Info geliyor sonra ki altı nokta dokuzlarda, Osmanlı yatırım yedi nokta bir ki üç nokta dokuz ile Çok iyi bir F K var e, iş yatırımda. Hemen şöyle bakalım aktif karlılığına. yüzde on altı virgül elli yedi sektörüne göre çok daha iyi bir aktif karlılık var şirkette. Şöyle bakalım şirketin brüt kar marjına, sektörüne göre sektöründe daha iyi. Yani satışta aslında bu noktada satışlarının çok daha güçlü olduğunu görüyoruz ki e, brüt kar marjları daha aşağıda olsa da böyle şirket aktif karlılık yapabilmiş durumda. Evet, şirketin şöyle artık tekniğine de geçebiliriz. E, haftalık logaritmikte baktığımız zaman şirket aslında şu alt kanaldan hızlı şekilde bir bu kanala, sonra buradan hızlı bir şekilde geçip bu üst burayı artık direnç olarak şu kanal çizgisini belirledim. Bu bölgelerde takılıyor. Ben daha aşağıları kanalları bir daha tekrarlayacağını düşünmüyorum. Çünkü şirkette çok düşük seviyelerde F K'lar var. Kazançlılıklar gelirse şirketin haliyle bu kanallarda çalışmasında, hatta belki daha üst kanallara atmasında da bir mahsur kalmıyor. Bakın öz sermayesindeki büyümeyi çok ciddi bir yükseliş şeklinde bir öz sermaye büyümesi söz konusu. FAVÖK'ler şu bölümlerde çok ciddi e, fark etmiş şirkette. Hemen şöyle bakalım, borç, borç bölü FAVÖK'te sıfır virgül seksen iki, yani çok e, düşük seviyelerde. Firma değeri bölü FAVÖK dört on dört bandında isteriz ki iki nokta doksan üç ile çok çok aşağılarda olduğunu da görüyoruz. Gayet güzel e, veriler var şirket için. Şöyle bakalım e, ne durumda şirketin haftalık e, da bakın şurada E M A elli beşten tepkiler geliyor. E M A elli beş bölümünden yukarı sekme potansiyeli var. Çünkü bir üçgen formasyonu var. E, bu bölgeler şirketin bu F K'lar ile tekrar tepki vermesi için e, uygun potansiyel teşkil ediyor. Kanalının yine üst seviyelerine doğru şöyle bakalım, bir yüzde altmış yetmişlik potansiyele kadar yol alabilir ilk etapta. Bakalım şöyle günlükteki veriye. Günlükte evet şirketin şu bakın üçgen formasyonunda bu seviye ve buradan da bakın destek seviyeleri bu şekilde. E burada zikzaklıyor şirket. Yine bir destek döneminde buradan üçgen, buradaki E M A'ya, e, üçgenin direncinden bu bölümlerden bir noktalardan yukarı tepki vermesini bekliyorum şirkette. Güzel bir seviyede şu anda e, iş yatırım. Evet, anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Temettü yatırımı önemli bir husustur. Daha cazip dönemlerden temettü yatırımına başlayabilmek önem arz ediyor. Her ay düzenli ödeme yapılıyor bu şirketlere. Zaten ortaklığınızı her ay şirkette büyütmüş oluyorsunuz pasif yatırım anlamında. Ancak olabildiğince de cazip dönemde alınırsa şirketin fiyatlanmasıyla beraber daha güzel kazançlar elde edilsin gayretiyle bu videoları çekmekteyim. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.